Baba, simülasyon oynayan mı? Baba, Roblox'ta simülasyon oynayan mı?
Efendim oğlum?
Baba, Roblox'ta simülasyon oynayalım mı? Baba, Roblox'ta simülasyon oynayan mı?
Efendim?
Roblox'ta simülasyon oynayan mı?
Baba, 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 baba.
Roblox'ta simülasyon oynayan mı?
Selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bilin bakalım bugün Ege ile ne oynuyoruz? Roblox'ta simülasyon oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Dayanamıyorum artık, zorla oynatıyor beni. Arkadaşlar Ege günlerdir başımın etini yiyor. Günlerdir değil, hatta aylardır başımın etini yiyor. Baba lütfen Roblox'ta simülasyon oynayalım diye. Ben de bu oyunları hiç sevmiyorum ama girdik şu anda, böyle kaslı güçlü falan olmaya çalışacağız değil mi burada?
Evet.
Bak adamlar nasıl kopuyor bak, hoppa. Ne yapacağız şimdi? Böyle basıyorum ben, bastıkça bana güç geliyor. Doğru mu babacığım?
Evet.
Ya oyunlara da aşinayım aslında, hiç oynamadım değil de. Şimdi bak, ben elması, şuradaki mavi elmas var ya, onu nereden kazanıyorum? Bana onu söyle.
Onu David'den kazanıyor.
Aa, rebirth atabiliyorum şu anda.
David'den kazanıyor.
Hah tamam, şimdi ayıktım olayı.
David'den kazanıyor. Pet aç peş.
Tamam. Peş mi?
Elmas da açıyorsun.
Peş ne la?
<laughs> Pet işte daha doğrusu.
Ya oyun bundan mı ibaret şimdi? Güçlenip güçlenip rebirth yapacağız. Rebirth yapacağız her neyse. Sonra bize elmas gelecek. Elmasla pet açacağız. Daha mı çok güçleneceğiz babacığım?
<laughs> Evet.
Ya bunlar ne güzel dans ediyor böyle burada. Baksana.
Dans etmiyor da spor yapıyor dans.
Ha buradan pet açabiliyorum galiba.
Hayır öyle orada Robux'tu.
Ha, Robux'un bunlar. Babacığım bak, şu alan yüzde elli e, daha fazla güç veriyormuş çalıştığımız zaman. Gel burada çalışalım. Burada güçlenelim.
Baba.
Bunda auto click falan yok mu? Varmış. Bastım. Al kendi çalışsın. Al otoya bağladım şu anda Ege. Ben seni birazdan geçerim.
Baba.
Efendim?
Aynen geçen aynen. Bak ve bak.
Aynen. Bak. Bak. Senin kaç şu anda?
Yüz.
yüz K. Benim kaç? Oğlum benim dört K şu anda. Nasıl öyle oldu?
<laughs>
Terbiyesiz. Sen bu oyunu daha önce oynamışsın o zaman.
Hayır oynamadım. Petleyim, petleyim acayip iyi.
Gerçekten mi? Ben de pet açayım o zaman. Dur rebirth yapayım bir de. Rebirth'i de yaptım. Bak şimdi pet'e geldim. Şunlardan açayım. Bana niye pet... Oğlum bir dakika, ben petleri takmadım ki Ege.
Tak o zaman.
Takmayı unuttum. Tamam dur, bunları da açayım, takacağım babacım. Hep de en dandiğini atıyor bana bu arada. Hep hala en dandiğini atıyor.
<laughs>
Kedi geldi hep. Hiç düzgün bir şey gelmedi ki. Ulan hala en dandiğini atıyor. Şaka mı? Son, son hakkım. Elmasım bitti. Ulan onu da kötü attı. Yemin ederim şaka gibi. Hepsini şundan attı. En kötüsünden attı. Şimdi benim petlerim nerede? Pet. Ben takmamışım ki hiçbirini. Bak şimdi daha fazla gelecek bana. Bak on beş K falan oldu hemen, gördün mü?
Evet.
Oğlum ben şeyi takmayı unutmuşum ya. Şaka gibi. Ya ben şu adamların ışığından aradığım hiçbir şey bulamıyorum arkadaş. Bu nedir ya? Çalıştığım yeri arıyorum da. Ege kaç K oldu senin?
Baba. Bak da gör.
Ya ben ben şurada çalışayım bari.
Bilmiyorum. <laughs>
Bak adam gitti yerimi aldı. Ben niye bunu alamıyorum?
Çünkü birazcık güçlenmen gerekiyor. Hemen hemen dumbbell kaldı birazcık.
Öyle mi? Ha tamam.
Dumbbell kaldı birazcık.
Tamam bir dakika.
Şimdi binebileceğim. Şimdi binebileceğim baba. Herhalde. Dev gibi oldum.
Yo yine çalışmıyor Ege bu.
Dev gibi oldum. Neden çalışmıyor?
Tam da bu ne istiyor acaba? Niye çalışmıyor bu? Sen kalk da biraz ben çalışayım oğlum.
Dur bir ya. Bir tane daha tıklayayım.
Ey Allah'ım ya. Arkadaş nasıl güçlendim ben?
Cumhuriyet.
Şuraya mı gitsem? Buraya da giremiyormuşum.
Baba gelsene be.
Hayır hayır, sen beni öldürüyorsun.
Şaka.
Bırakır mısın lütfen? Bırakır mısın? Bak Ege.
<laughs>
Ya.
Çok eğlenceli.
Yani sabahtan akşama kadar baba şey simülasyon oynayalım dedim. Bunun için mi dedin?
<laughs>
Bir şey soracağım. Burada başka harita yok mu? Hani güçlendikçe ikinci haritaya falan geçemiyoruz mu? Oo bak burası herhalde işte.
Bilmem ne.
Bura, burası nasıl oluyor? Hiçbir şey olmuyor.
Diğer yeri.
Kral yeri gibi bir şey. E burada bak sandık var.
O sandık hiçbir şey yaramıyor.
Emin misin?
Eminim.
Şöyle yumruk atayım sandığa. Hiçbir şey yaramıyormuş gerçekten.
Eminim.
Hiçbir şey çıkmadı. Babacım burada başka harita yok mu? Bu oyun buradan ibaret galiba.
Evet.
Bu nasıl oyun ya? Neyse biraz daha çalışayım.
Simülasyon.
Biraz daha kendimi güçlü kılayım. Bak arkadaki adamlar nasıl oynuyor bak.
Baba bir tane bir bana bir yumruk attı, öldüm.
Efendim. Hadi canım. Rabbit. Hoppa. Çalışmaya devam.
Baba bak senin istediğin şeylerden oldu benim.
Efendim. Ney?
Bak senin istediğin dönme şeylerden oldu.
Nasıl oluyor peki? Kendi mi geliyor? Ben ondan istemiyorum ki. Gözümü yoruyor onlar benim ya.
Bir milyon, bir milyon falan.
Ben şurada mı çalışsam? Buraya da giremiyorum arkadaş. Ben Rabbit ne zaman atabileceğim?
Baba gel şu adama saldıralım.
Efendim.
Oha adamın gücüne bak.
Şurada çalışayım, şurada ben. Sanki burası daha iyi gibi bana öyle geliyor ya. Burası yüzde elli fazla veriyor babacım. Rabbit.
Nerede o istediğim şey?
Oy bir dakika, büyük pet açabiliyorum galiba. Evet bir tane açayım. Bari düzgün bir şey at ya. Lütfen ya. Yani en azından bir tık daha iyi galiba. Pet en iyilerini tak diyelim. Oy biraz daha iyi oldu petim.
Baba o kadar dev oldum ki kullanamıyorum bunları.
Hadi canım. Neyse petim iyi şimdilik. Bunu oto diyelim. O kendi çalışsın, bir tane çark vermiş yine bana. İnşallah çarktan en iyi pet çıkar bana Ege. Çıkmadı lan. Bir tane daha hakkım var dur.
O sırada çıkar bu sefer.
Çıkmadı be. Hadi be.
Ben artık yemek atacağım ya.
Ben de rabbit atacağım. Oğlum benden de şeyler çıkmaya başladı. Işıklar mışıklar çıkmaya başladı. Geliştikçe öyle bir şeyler çıkıyor galiba.
Evet.
Evet fark ettim.
Oyunun kralı oldum neredeyse.
Senin, senin petlerin kaçlık? Bak benimki bir tanesi dört nokta yedi veriyor. Diğerleri en kötüleri. Senin kaçlık bakayım petlerine?
Lan görünmüyor ki ben.
Bas bir kere üstüne. iki nokta dört. Benim petim daha iyi o zaman.
İki tane iki nokta dört.
Hehehehe. Evet. Bak şimdi.
Hepsi iki nokta dört.
Bak şimdi bir daha pet açacağım. İyi izle. Buradan bir en iyisi gelirse zaten direkt seni geçerim. Ne geldi oğlum hani?
Ne geldi?
Ne geldi? Görmedik ya. iki nokta dört. Neyse. Ama benim bir tanesi dört nokta yedi. Senden iyiyim bence şu anda.
Oha.
Sana kaç kaç geliyor her çalıştığında? Bana kaç geliyor?
iki yüz K.
Ama o arttıkça değişiyormuş. Pardon hep aynı değil ki. Şu seviye atladığında değişiyor. Bak şu an yüz iki oldu.
Evet.
Her seferinde artıyor yani o.
Baba şu an ben bir açacağım şeyde oluyor.
Efendim? Oğlum biri beni öldürdü. Ölüyken rabbit attım ha.
<laughs>
Valla. Şu adam öldürdü beni ama o çok güçlü, ben onu yenemem. Bir dakika şurada çalışayım yine, burası yüzde elli fazla veriyor. Yumurtalar. Param yetiyormuş benim. Aa bir tane daha açayım pet. Ne geliyor Ege? Ege ne geldi? Ay yine dandik geldi ya. Petler diyelim. Oo ne dandiği ya. altı nokta iki veriyormuş Ege. Ben seni geçmeye başladım, haberin olsun. Bak bir daha rabbit. Ben seni geçmeye başladım Ege. Ben seni geçmeye başladım.
Tamam.
Tamam.
Baba o da çekil bakayım.
Tamam. Oğlum bak biri beni sürekli öldürüyor. Çok sinirleneceğim şimdi ama ha.
O da beni öldürdü ya.
Sen de mi öldün?
Evet.
Terbiyesiz adam. Ama onun baksana Q A falan yazıyor babacığım. O çok güçlü. Ben onu yenemem ya.
Ben onu geçeyim mi?
Ben, ben yenemem onu. O beni döver. Oy benden de mavi ışıklar. Oy kırmızılar falan çıkmaya başladı. Bakar mısın? Her seferinde farklı bir efekt çıkıyor. Glitch falan çıktı bak. Bir tane daha pet açacağım. Geliyor Ege. Bakalım ne çıkacak. Hadi en iyisi. Yok be, dandik çıktı ya. Yine de biz şunları tak diyelim.
Hadi en iyisi gelsin be.
Bu neymiş ya?
Hadi en iyisi gelsin.
Arkadaş oyundaki her şey Robux'lu ya. Robux'suz hiçbir şey yok ya. Abi burada ödül varmış. Alayım onu.
Ben de bir açacağım bayağı fazla baba.
Ben de attım şu an bir tane daha. Bir tane daha pet açacağım.
Baba.
Sonra paramı biriktirip oradaki en üst seviyedeki peti atacağım babacığım.
Ben de en üst seviyedeki açacağım.
Olmadı ya. Gelmedi. Hep dandik geldi.
Ben de hep debit açacağım, en üstteki şeyi açacağım.
Ben, ben de öyle yapacağım.
yirmi beş kaldık pet açacağım.
Evet, paramız biriksin de. Aa, iki buçuk M gücümüz olunca şuradaki futbol sahasına girebiliyormuşuz, tamam mı?
He.
Oradaki futbol sahası da yüzde yüz elli güç veriyor çalışırken. Ya benim zaten iki buçuk milyon olur birazdan. Şu an bir buçuk milyon, iki buçuk milyona çok az kaldı. Gideyim orada çalışayım ben ya. Lan niye yürümüyor bu? Kapat otoyu. Bırak şunu da. Arkadaşım yürüsene. Aa yürümüyor. Lan yürüsene. Lan yürü. Ege yürümüyor.
<laughs>
Oyun bozuldu. İnternet mi gitti? Ha tamam, şimdi, şimdi düzeldi.
Beyin bedava.
Şimdi düzeldi.
Oyun sana teşekkürler.
Bak şimdi bak. Bak sen şimdi gör. Ben burada çalışacağım şimdi. Rabbit diyelim. E, Locked diyor yine. Nasıl Locked arkadaş? Az önce girdik ya buraya biz. Her seferinde tekrar mı şey yapacağız buraya? Aa, bir daha bana spin vermiş. Bu ne çabuk spin veriyor ya. Hızlı hızlı veriyor. Şu an dokuz K elmasım var. yirmi beş K olunca bu petten açacağım.
Baba üç kalıktan açsana.
üç K'dan açmayacağım. yirmi beş K yapıp en üst seviyedeki petten açacağım.
Bir tane daha aç ya. Ben de açayım.
Hayır. Hayır, beni kandıramazsın. on iki K oldu petim bu arada.
Baba sen şunu biliyor musun?
Efendim. Neyi? <laughs> Ne ya babacığım? Hiç bilmiyorum.
Çaycana gittim hayalletim muşlu.
Bu ne be? Ona da nasıl şarkı bunlar böyle?
Muşlu kalmadıysa katı kapuşlu. Yanında çok iyi gidiyor fıstık tuzlu. Tuzlu kalmadıysa katı kapuşlu.
Bu ne ya?
Yanında çok iyi gidiyor fıstık tuzlu.
Ege biri geldi beni şimdi öldürecek. Rabbit. Öldürme lan.
Öldürsün.
Öldürdü ya. Neyse Rabbit attım ama.
Yuppi. Abi teşekkürler öldüğün için.
Bak ikimiz beraber çalışıyoruz. Bak bak. Bu sen değil misin?
Evet.
Bu ne, senin arkanda Minecraft kazması gibi bir şey var babacığım.
Baba ben sen Robux almıştın ya bana, onları aldım ben.
Evet. Sana aldığım Robux'la mı aldın? Oğlum buraya çok çok güçlü biri geldi buraya.
Evet, çok güzel şeyler aldım.
Bu ne böyle? T M yazıyor. yetmiş sekiz T yazıyor adamda. Bu ne lan? Bizimki daha K. M bile değil.
Baba benimki çok az kaldı.
Neye az kaldı babacığım?
Pet.
Elmasım mı?
Evet.
Oğlum senin on bir K, benim on altı K. Benim daha çok elmasım. Neye az kaldı? Ben gideyim yine şurada çalışayım ya. Sürekli öldürüyorlar. Revit. yirmi K oldu elmasım. yirmi beş K olduğunda o petten açacağım. İyi bir pet çıkarsa seninle V S atacağız. Seni yeneceğim. Sabahtan akşama kadar baba simülasyon oynayalım, baba simülasyon oynayalım diyordun ya. Seni yeneceğim. Bu konuyu burada kapatacağız.
Yo.
Anlaştık mı?
Bana daha güzel pet çıkacak.
Hadi bakalım. Bak bak Revit'in gelmiş. Bak Revit'in gelmiş. Revit at. Sanırım benim de az kaldı.
Geliyor. Geliyor. Rabbit. Rabbit.
İlk önce ben bir...
yirmi dört K. yirmi dört K. Bir Rabbit daha atarsam yeni petten açıyorum Ege. Hazır mısın?
Tamam.
Hadi bakalım.
Ama sonra beni bekle, ben de açayım bir tane, sonra dövüşem biraz kasılıp.
Tamam. Tamam. Rabbit. Hazır mısın?
Benim de az kaldı baba.
Hazır mısın Ege? yirmi beş kaldık. Hazır mısın?
Dur şunu şey yapayım.
Ne yapayım? Ona ben mi basmışım?
Peki adam.
Basıyorum. Hadi düzgün bir şey. En iyisi çıktı. Bu ne be?
En kötüsü.
Oğlum en dandiği çıktı lan.
Oyun sana teşekkürler.
Ama bir dakika, kaç veriyor?
Oyun sana teşekkürler ya.
Oyuna teşekkür ediyor. Ama ulan harbiden çok kötüymüş ya. Ötekiler daha iyiymiş oğlum. Bu öteki zaten biri altı nokta iki, biri dört nokta yedi veriyor.
Oyun bana
Bu dört nokta iki veriyor. Bu ne ya?
oyun bana en iyi petten ver.
Ben ne yapacağım şimdi? Gideceğim bunlardan alacağım. Al.
Oyun bana en iyi petten ver.
Al.
Sana bin tane bin tane like atacağım oyununa.
Bu ne ya? Aç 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 aç. Ege geliyor. Dandik geldi. Ne geldi? Ne geldi? Bu ne oğlum ya? Hep dandik geliyor. Peki şey var mı burada? Petleri birleştirme gibi bir şey yok mu?
Baba şu glitch geldiğinde hep ben gıcık oluyorum ya.
Efendim? Dur bakayım. Bu ne oğlum?
Oo.
Atmadı lanet olsun.
Aha ben ben de açıyorum baba petten.
Oho, bu hep dandik atıyor oğlum.
Baba ben de açtım petten.
Heh.
Ne çıkıyor?
Şey de yok Ege burada. Pet birleştirme falan da yok burada.
Baba seninkinden daha iyi çıktı. Petten açtım, seninkinden daha iyi çıktı.
Ne çıktı bakayım? Bakayım.
Domuzlu çıktı.
Domuzlu mu? Kaç veriyor? Girip bir baksana. Merak ettim bak şimdi.
Nerede?
altı nokta yedi falan veriyor oğlum. Benimki de o kadar veriyordu.
Hmm.
Bendeki de öyle zaten. E bu petlerin pek bir numarası yok o zaman. Bunlar nasıl pet? Bana çıkan da zaten altı nokta yedi veriyordu. Çarkı çevirelim bakalım. Oy bu ne? Protein bar çıktı. Bir dakika. Protein bar ne işe yarıyor ki? Yiyeyim mi Ege?
Daha hızlı şey oluyor. Daha hızlı.
Aha, protein barı yedim.
Onu yiyip daha hızlı şey yapıyor.
Ha, hızlı mı çalışıyor artık?
Hı hı.
Yani tamam, çalışsın. İyi. Oo, hızlandı ha. İyiymiş ha protein barı Ege. Vallahi iyiymiş lan. Beğendiğim protein barı. Hemen Rabbit. otuz bir K şeyim var. Bekle. Yeni petten açıyorum yine. Hazır mısın?
Aa baba şurada suyeli şey istiyordu ya.
Açtım. Ha, açılmış mı o? Ulan yine dandik geldi ya.
Evet, sen de aç onda.
Benim şansım mı bu? Claim. Oğlum hangi birine bakayım? Ekran birbirine girdi. Ege en iyisini attı Ege galiba. Sana da mı aynısıydı?
Evet.
Herkese mi onu veriyor yoksa?
Herkes onu vermiyor da.
Oğlum en iyisi dedi dört nokta dörtmüş. Benimkiler yine daha iyi be. Bu ne ya? Bu oyun nasıl bir oyun ya?
Keşke başka simülasyon bulacaktım.
Dandik simülasyon bulmuşsun. Aylardır başımın etini yiyorsun simülasyon diye en dandik simülasyonu bulmuşsun Ege.
Beyin bedava.
Bak bir tane daha açıyorum. Hadi artık en iyisi gel ya.
Baba.
Bana da domuz geldi bu arada.
Baba.
Efendim?
Çok fazla güç birikleyeceğim sonra.
Hayır, sen şimdi buraya gel. Seninle bir V S atalım. Gel. Bu, bu oyunun varacağı bir yer yok.
Tamam geliyor.
Petleri de çok kötü. Petleri çok kötü olduğu için bu oyunu hiç sevmedim.
Tamam. Şimdi baba hiç kasılma, hiç kasılma.
Dur, Rabbit atmıştım. Dur. Rabbit atmıştım. Dur dur artık. Be- bekle biraz gelişeyim. Ege. Ege.
Ya!
Ege. Ulan sen var ya.
Bu gece benim yerim koçum.
Sen neredesin? Bana bir yerini söylesen. Neredesin sen? Neredesin?
Şuradaki yerde. Sanki beni öldürebileceksin de.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum bekle geliyorum.
Sanki beni öldürebileceksin de baba.
Bekle biraz. Bekle biraz.
Aa, bir Küçük çocuk geldi.
Lan ne küçük çocuğu. Adam nasıl güçlüymüş, yedi bizi.
Lan hayırdır oğlum?
Al Ege.
Küçük.
Al al. Al. Seni ben hallettim, al.
Bir tane çocuk ikimizi de mahvetti.
Oğlum çocuğa vuruyorum hiç işlemiyor bile. Bu nasıl bir şey? Çok gücü var. Ege buraya gel. Kaçma kaçma. Kaçma oğlum, gel buraya. Adam geldi arkandan, adam seni perişan etti.
Ya adam beni takip ediyor ya.
Gel V S gel. Gel V S gel.
Adam beni takip.
Gel gel V S gel, yanıma gel. Adam gelecek bak şimdi, hadi. Gardını al. Gardını al asker. Al. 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 Üf, bir dakika, öteki hareketten de yapacağım. Oy, yendim ben. Oğlum ben nereye basıyorum? Al. Ve bu oyunu ben kazandım. İşte bu kadar.
Hmm.
İşte bu kadar. Simülasyonda seni yendiğimin kanıtı bu. Tamam mı?
Neden?
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.